Trabzonspor'un bir kupayı alıp almamasıyla geleceğini it- dizayn etmesi, Türk futbolunun düşünme şekli bu doğru değil. Buraya geliş amacımız benim oyunun üzerine düşünme şeklimizi biraz değiştirebilmek, biraz elitliklerdeki bir futbol konuşabilmeye çalışmak. Yoksa ülkedeki futbol iklimi herkesin malumu. Dolayısıyla biz yarın yapacağımız şey, oyuncularıma buradan bugün söyledim, buradan da söyleyeyim. Gayet rahat olsunlar. Ben onların Trabzon şehri gibi mücadele etmesini istiyorum. Benim için sonuç evet önemli ama en değerlisi mücadele. Çünkü Trabzon'u tarif ederken ben onlara hep onu diyorum. Önce mücadele. Ve bunu yaparken de bir oyun oynamaya çalışarak bu çocukların bu ortamda rahatlamaya ihtiyacı var. Bugün de tekrar söyledim. İstediğiniz kadar hata yapabilirsiniz. Bu çocuklar mücadele edecekler. Yarın da inşallah bunu göreceğiz.